Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yıllar sonra bir bombom videosuyla karşınızdayım. 2019'dan beri bombom videosu sesli olarak atmıyordum. Şimdi atayım dedim. Bu videoda bir konudan bahsedeceğim size. Bombom 337 düzelir mi? Yani gerçekten yılın sorusu olabilir bu. <laughs> Bombom 337 düzelir mi? Arkadaşlar oyun şu anda gerçekten çok kötü durumda. Birazdan bütün sorunları falan sayacağım size. Bu arada eğer Bombom'a başlayacaksanız, ki başlamanızı tavsiye etmiyorum. Bir Discord sunucusu açtım arkadaşlar. Burada bütün bilgileri koymaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Mesela şöyle göstereyim. Günlük yapılması gerekenler işte 7 ay, işaretler bölümü, Bogo macerası gibi. Yani buradan çok şey öğrenebilirsiniz. Bence gelin. Aşağıda Discord'un linki olacak. Oradan katılabilirsiniz. Bunu söyleyeyim yani. Arkadaşlar oyun çok pay to win oldu. Yani ben artık mesela futboldan çizim düşüremiyorum. Bana bam falan mı attılar, ne yaptılar <laughs> bilmiyorum ama çok zor çıkıyor yani. Hele futbol zordan falan hiç çıkmıyor. Eskiden gözlük falan çok düşüyordu. Neyse, benim artık futboldan fazla bir beklentim yok. Açıkçası söyleyeyim yani, zaten hesap <laughs> 110 milyon oldu. Şunu anladım. Bombom'da emekle arkadaşlar en fazla 10 milyon olabiliyorsunuz. 10 milyondan sonrası biraz sakat. Hadi maksimum 20 milyon diyelim. 20 milyondan sonrası mutlaka kupon çekmenizi gerektiriyor. Yükleme yapmanızı gerektiriyor. Yani maalesef oyunda emekçilik diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu anlamış oldum. Evet, belki futboldan, arena destandan ya da başka bir keşiften kupon kasabilirsiniz ama gerçekten çok zor ve çok zahmetli, çok zaman istiyor. Ayrıca parasız da hesap kasabilirsiniz ama o da çok zahmetli, çok zaman istiyor. Yani 2D ve 13 sene önce çıkmış bir oyun için bence değecek bir zaman değil. Yani git bunu oynayacağına Clash Royale oyna, anlatabiliyor muyum? Neyse. Diyelim bomboma başlamak istiyorsunuz. Nereden başlayın? Yani S1'e mi başlayın yoksa S228'e mi başlayın? 228'e başlamanızı düşünmüyorum. Yani DD ödül bile getirmediler. Gerçekten çok sinir bozucu bir durum tabi. Yani arkadaşlar diyor işte 228'e DD ödül gelmiyor, inci paketi gelmiyor. Bunun sebebini ben size bir söyleyeyim arkadaşlar. Harcamayı boş yere yapın diye. Yani hesaplarınız güçlenmesin, sonra bir daha yükleme yapın diye bunu yapıyorlar. Haberiniz olsun. Bu arada bugün etkinlik var. Onu da bir göstereyim bari hazır <laughs> gelmişken. Bu sıradan bir etkinlik. Şu gümüş kart iyi. Gümüş kartı geçen 10.000'e mi ne vermişler? Dur hatta şuradan göstereyim. Discord sunucusundan göstereyim. Çok tam bir rezillikte. Onu da bir göstereyim. Nerede? Nerede? Heh, mantıksız yerler. Tamam bak, hepsini yazıyorum ben buraya. Kaçırdım. Ha şu. Arkadaşlar buna sakın ha vermeyin ya. 11 kişi falan almış. Almayın. Ya bu 10.000 kupon etmez bunlar. Bunlar 10, bırakın 10.000 kupon etmeyi, 1000 kupon etmez yani. Çok kolay çıkıyor gümüş kart zaten. Şimdi ben bunu dedim ya, gümüş kart çıkma oranı düşer. Dediğim gibi oyun çok pay to win ve eğer yeni sunucuya başlayacaksanız başlamayın. Yeni sunuculara başlamayın. S1'e başlayın ya da 154'e başlayın ve hesap satın alın. Yani gidip sıfırdan işte tonlarca para vererek arkadaşlar başlamayın. Hesap satın almak çok çok daha karlı. Onu da söyleyeyim. Başka ne var pay to win dışında?
Droplar çok kötü. Yani keşif dropları gerçekten rezalet. Ayrıca oyunda çok fazla bug var. Bakın bir tane göstereyim. Şu. Bu. Bu bir bug. Şu an gördüğünüz gibi takas açılmıyor. Ama gidip zaman sınırlıya basarsam takas açılacak. Bu bir bug. Bütün bug'ları da buraya yazıyoruz. Şöyle göstereyim. Kaplıca bug'u, eğitim bug'u, kart başarım yeri bug'u, grup savaşı bug'u, futbolda bug var. Her şeyde bug bug bug. Yani nasıl yapıyorsunuz anlamıyorum ya. Her şeyde nasıl bug oluyor ya? Sürüm de gelmiyor biliyorsunuz. Yani üst sürümlerden şey getiriyorlar. İşte mesela işaretler geldi şurada. Bu güzel bir etkinlik. Ben bunu seviyorum. Güzel statü de veriyor. SG de veriyor. Çok fazla para basmanıza da gerek yok. Ara sıra düzgün bir şey veriyor. Şöyle oluyor. Yeni sürümlerden sadece para kazanabildiklerini getiriyorlar. Mesela diyelim harita. Haritadan para kazanıyorlar mı? Yok. Gönder. Getirme ya da yani getirme. İşte sağanaktan para kazanabiliyor musun? Kazanamıyorsun. O zaman götür. Gitsin. İşte onun yerine işaretler geldi buraya. Bu aslında bizim şeyden kaynaklanmıyor olabilir. Yani sürüm atladıkça belki gidiyordur sağanak. Onu da artık kaldırılan etkinlikler bölümüne eklememiz gerekiyor. Şöyle oraya da ekleyelim. Neydi? Sağanak bölümü. Sağanak bölümü kaldırıldı, artık yok. Yani yeni sürüm gelse de inanın harita falan gelmeyecek, keşif gelmeyecek. Sadece para kazanabildikleri etkinlikleri getirecekler. Mesela işaretten buraya 18.000 kupon harcayacaksınız. Yani 36 lira yapıyor. İşte alacaksınız işaretleri, onlar da para kazanacak. Başka bir şey yok. Yani aslında bu 8.8 çok kötü bir sürüm arkadaşlar. Yani gerçekten olağanüstü kötü. Keşke direkt 11.2'ye atlayabilseler. Atlayamayacaklarsa da hep kapatsınlar, biz gidelim Portekiz'de falan oynayalım. Brezilya'da falan oynayalım. Söyleriz Brezilya bombomuna, bize işte Türkçe dil yapın. Tamam işte oradan <laughs> devam ederiz yani. Yani şu an online çok düşük arkadaşlar. Etkinlik olmasına rağmen online çok düşük. Ben toplam oyuncunun 200'ü geçmediğini düşünüyorum. Eskiden 500.000 oluyordu. 8.7'de 500.000 oluyordu. 500.000 arası yani oluyordu oyuncu. Şu an maalesef çok daha az oyuncu var. Yeni sunucu açıyorsun. DD ödül getirmiyorsun. Özel etkinlik getirmiyorsun. Yeni sunucuya özel bir şeyler getirmiyorsun. Sürüm yok. Buglar çok. Adalet de yok zaten. Bir 70 level sizi geliyor. Tekliyor gidiyor. Adam araba parası basmış. Tabi normal yani sizi teklemesi. Mesela kimmiş en iyisi? 802 milyon. 802 milyon Legendary. En güçlü bu. Yani bu adam karşınıza gelse tekleyecek. Siz sıfırdan başlıyorsunuz. O yüzden yeni sunuculara gitmeyin. Mutlaka burada Espri'de durun. Ben de belki yardımcı olmaya çalışırım.
Atlantis Birliği'ne de gelebilirsiniz. Size bağlı. Yani Bombom 337'nin peki düzelmesi için ne yapılması gerekiyor? Arkadaşlar direkt sürüm gelmeli. Elbette sürüm gelince de şöyle bir şey olacak. SG farkı daha da açılacak böyle. Bu eleman 802 milyon, kim bilmiyorum, ismini bilmiyorum. Legendary diyelim. Sürüm gelince bu adam 1 milyar SG'ye ulaşacak ve sizi daha kolay tekleyecek. Onu söyleyeyim. Siz tekleneceksiniz yani. Bomboma başlayacaksanız tekleneceğinizi bilmeniz lazım. Bu hesap bile tek yiyor açıkçası söyleyeyim. Yani eğer siz de tek yemek istiyorsanız bomboma beklerim. Eski hiç tadı yok, oyun yok, eski keşifler yok, eski droplar yok. Drop dediğim de bu arada sandıklar ha, keşiflerden çıkıyor ya. Hep baş atıyor yani, ince atıyor, çöp atıyor, sentez taşı hiç atmasa daha iyi. Envanterde yer kaplıyor zaten. Direkt altın atsın ya, bütün keşifler altın atsın direkt. Daha iyi olur. Yani işte her yerden para kazanmak için bütün böyle emek yollarını, keşifleri falan kapatıyorlar. Yani nereye kadar gideceğim böyle? Tıkanacağım bir yerde. Yani kesin tıkanacaksın. Yani pay to win oyunların sorunu bu zaten. Tam günlük denetimler falan ekleniyor böyle. Çok az bir şey veriyor bunlar da. Dilenciye şey verir gibi. 1 lira atar gibi dilenciye. Onun gibi şeyler veriyor gerçekten. Oyuna girecekseniz arkadaşlar sadece etkinlik zamanları girin. Kara canavar cevheri gelince girin. Ne bileyim hot gelince girin. Giriş etkinliklerini alın ve hesabınızı kasın. Para falan çok atmayın. Telafi etkinliği gelirse alın. Ne bileyim beleş bir şeyler verirlerse alın. Onun dışında yükleme yapmanızı tavsiye etmiyorum. Ha tabii size kalmış. Yani isterseniz yapın. Siz bilirsiniz. Yani hesabınızı daha da güçlendirmek istiyorsanız eğer yükleme yapın. Mesela bugünkü yükleme iyi. Şöyle göstereyim. Süper bir yükleme aslında bu yani. Ara sıra değil de hep getirseler böyle belki daha çok kazanırlar diyeceğim de. Ya belki sürüm de gelir böyle olursa hep. Çok güzel bir harcama. Ben de 50.000 harcadım. Yani dediğim gibi o emekçilik devri bitti artık. O yok yani, öyle bir şey unutun. Yok emek kasma, yok sıfırdan 100 milyona emek kasma falan, o yalan arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Bu oyun çok para göz bir oyundur. Şuradan işaret açmak için bile 18.000 kupon 36 lira yapıyor. 36 lira istiyor yani. Şunu açmak için. Çok pahalı ya. Hani 2D bu oyun için çok pahalı. Burada mesela bir de sorunsallar demişiz arkadaşlar. Oyun neden sıkıcı oldu demişim mesela. Yeni map gelmemesi, sürüm gelmemesi, eskilerin ve yenilerin arasındaki farkın çok yükselmesi gibi çok fazla sebep var. Daha devasa derecede sebep bulurum size. Kitabını yazarım hatta ama video çok uzamasın, değil mi? İlginç bilgiler kısmında da burada da bilgi veriyoruz. Haberiniz olsun. Yani Discord'da bence gelin. Yeni oyuncu olmak istiyorsanız ve oyuna hakim olmak istiyorsanız arkadaşlar gelebilirsiniz. Her şeyi koymayı düşünüyoruz Bombom'la ilgili. Bombom'a başlayacaksanız 1. Yeni sunucuda başlamayın. 2. Çok yükleme yapmayın. 3. S1'den başlayın. 4. Sadece etkinlik olduğunda oyunda aktif olun. Onun dışında aktif olmayın. Tavsiyemdir. Aslında bu aralar hani çok bağlı kupon falan da veriyorlar. Onları takdir ediyorum. Her konuda eleştirmeyeceğim tabii ki. Bağlı kupon oyunda sigorta gibi arkadaşlar. Çok lazım oluyor. Bağlı kuponunuz kadar güçlü <laughs> oluyorsunuz bence ama tabii kuponcu arkadaşlar hemen şimdi başlar <laughs> yorumlarda. Mesela yeni sunucuda bu sunucu ödülü yok ha. Sürpriz pakettir, inci paketidir yok. Şu yok yani. Gelişmiyor hesaplar. Zaten ölüyorlar. Bir ay içinde ölecekler. Yani peki nasıl çözülür bu sorunlar? Yani bugların zaten çözülmesi için sürüm şart. Adaletin çözülmesi için adalet sorununun işte 70 level'ları ayrı eşleyeceksin. Kendi aralarında eşlenecek. Diğer level'lar işte istediği gibi eşlenecek. Aynı devam edecek yani. Yani 70 level'ların oyunda ayrı bir şey olması lazım. Yani sen 70 level'a ulaştıysan artık oyun bitti abi. Sen artık full kapışacaksın mapışacaksın. Senin yaşıt level'larınla öyle olacak. Ama yapacaklarını zannetmiyorum. Şu ücretsiz ödülleri aslında biraz iyileştirebilirler. Mesela bu hepsinden birer birer veriyor. Bunu mesela 10 katına çıkarabilirler. Ne olacak abi, bundan mı kaybedeceksin ya? Bu aktif tutar aslında. Şu yemek sanatı çok seviyorum. Güzel bir etkinlik. Mesela o da aktifliği sağlar oyunda. Yani aktifliği sağlamak için çok kolay aslında. Çözüm çok yani. Mesela burası niye hep çöp atıyor? Keşifler niye hep çöp atıyor? Ya da ne bileyim, yükleme yapmayanlar neden gelişemiyor hiç? İşte hep para basanlar mı olacak oyunda? Oyun zaten o yüzden oynanmıyor. Bir de tarayıcı oyunu artık eskidi çok. Çok da gereksiz pahalı. DD ödül çok pahalı yani. Aşırı pahalı hem de. Değmez bence. Yani etkinlik zamanları girmenizi tavsiye ediyoruz. Günlük işleri yapın. Onları da söyledik. Günlük işleri söyledik az önce. Yapın onları, 10 dakika durun. Sonra çıkın. Belki bir şeyleri düzeltmeye çalışırlar oyundaki. Yani aslında çok kolay ya düzeltmek. İlk başta sürüm şart. Yani bu 8.0 ile 9.0 arası çöp. Ama eğer sürüm getireceksen de tabii getirdiğin zaman sürümde şey yapacaksın. Yani hep böyle para kazandıranları değil de ara sıra para kazandırmayanları da getireceğim. Mesela ne getireceksin? Harita, keşif getireceksin. Ondan sonra emekçiler için bir şeyler getireceğim falan filan. Parasız, yüklemesiz alınabilecek gibi olaylar olması lazım. Zaten herkeste var artık. 242'lik silahlar düşüyor ya bazen hani. Artık çok nadir oldu o. Çok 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 nadir oldu. 5 yılda bir falan veriyor. Bu merakı falan. Yani herkeste 295'lik silah var. 295 Osmanlı gürzü. Bende ne var? Emekçi adamda bile hemen hemen yaklaşık ya %60 diyelim. %60 emekçi diyelim. Bak bende bile baloncuk var. Ben her şeyi etkinlikten aldım. Her şeyi. Her şeyi etkinlikten aldım. Siz de öyle yapın. Yani zamanla oluyor. Bir 5 senede falan böyle bir hesabınız olabilir. Belki. Zor ama belki diyelim.
Çok etkinlik görmesi lazım. Yani keşifler bir çizim atsa, ne bileyim bir silah atsa ne olacak yani, ne değişecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Oyuna bir zararı yok, bir faydası yok. Yani çok kötü ayarlamışlar her şeyi. Her şey pay to win olmuş. Pay to win olunca da tabii ne oluyor? İnsanlar oynamak istemiyor. Sıkıcılaşıyor çünkü oyun. Para çekmediğin zaman hiçbir şey yapamıyorsun oyunda. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.